Hadi başlayalım bakalım. Bu sefer bizi ne bekliyor? 13-14 saattir yayında olan benim, kolsuz olan sensin. Buyurun, gelin, abone olun, beğenin.
Hı hı.
Böyle selamünaleyküm. İyi oyunlar.
Aleykümselam, sağ ol kardeşim. Pandanın modası geçmeye başladı biraz sanki, ne bileyim, baksana kolsuzlaştı iyice.
Ya abi lütfen ya.
Ne lütfen, yalan mı?
Abi bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Takıldın, kekeme oldun 2 dakikada. Bücük.
Konuşmak istemiyorum.
Bücük. Kolsuz. Nerede bakayım lan? 2 tane kol gözüküyor ama hiçbiri yok.
Abi sen anlamadın. Orada aslında vuramada değil. Adamı baitledi. Ondan böyle şey oldu.
Evet <laughs> evet, doğru söylüyorsun.
Ya yok.
Sen öyle öyle abi, sen anlamadın olayı ya.
<laughs>
Sen anlamadın abi.
İyi hadi. İyi hadi öyle olsun bakalım.
Vuramada değil, vurmamayı tercih et.
Tabii tabii canım, tabii tabii tabii.
Tabii tabii. Hadi gargara yaptık. Yemedik ama gargara yaptık diyelim.
Abi B'ye Kaya'nın uçağı geldi. Geliyorlar.
Abi geldiler abi.
Geliyorlar. Girdiler.
Ya Reyna bir sal beni artık. Reyna gözünü seveyim ya.
Allah bana sabır versin. Yani hakikaten.
Ya Reyna niye çamurluk yapıyormuş ya? Ha? Adamı vurdurtmadın bana.
Ha? Ha Reyna? Ha?
Ha?
Ağaç ya. Ha, kimden ötürü?
Niye öyle yapıyorsun? Niye öyle yapıyorsun bakayım? B'ye Allah'a emanet bıraktık, hadi bakalım. Ya 60 vurdum Yoru'ya. Ağzının içine de soktum ama. Pompalıyı. Bilseydi çok. Lan. Nerede bizim kolsuz? Ölmüş bile.
Evet boş ver. Olmuyorsa boş ver.
Öf. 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 Ah be. Bu el olma. Bu el olmadı be. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki el hallederiz. Olmaz mı? <laughs> Reyna bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun? Ya gerçi bir abi konumunda olacak kişi benimdir herhalde.
Nurullah abi.
Ha.
Adamın silahını beğendim.
Bakayım. Oo, askeri silah. Vandal mı o?
Hı hı.
Bak bakayım. Oo, komando silahı gibi duruyor lan. Güçlü kullandılar. Helal olsun be. Reis yazık oldu sana be. Al sana bir kedicik çizeyim. Hopladı zıpladı ama yemedi Allah'ım bu sefer. Kolsuz. Bakayım kolun nereye?
Deme deme. Deme.
Kolun nereye kaçtı kolun? He?
Deme.
Kolsuz.
Deme. Deme. Deme.
Ha, çökersin işte oraya be. Çök sen orada. Dön arkanı, küstün mü? Kolsuzsun onu.
Utandım.
Paslanmış panda. Valla biz ince ince gidiyoruz be.
I'll have to ask my accountant about this one.
Bombaların içinde kaldım lan. Ne güzel öldürdü beni. Bomba bildiğin götümde patladı. Ha?
Nerede bizim kolsuz? Yine bir işe yaramadı değil mi be? Bir insana 40 kere aynı şeyi söyleyince olurmuş. Şş, kollu, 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 kollu. Yedi bir tane. Ya bak şimdi.
Ama olamaz. Neden ben? Gerçi benim suçum o yüzden.
Ay. Körle yatan şaşı kalktı. Fazla takılma bak bu kolluyla. Seni de kör etti. <laughs> Allah cezanızı vermiyor.
Hangisi daha kötüydü?
Valla seçim yapması biraz zorlaştı. İkinizi de editleyip koyacağım bakalım. Hangisi daha çok beğeni alacak.
Koymasan olmaz mı?
İki kolsuz arasında.
Abi Panda da hani karşısındaydı. Ben de dümdüz arkası da dönüktü yani. Benimki daha beter bence.
Abi geçemedim ki kenara. Nasıl kör attı güzel ya. Dur bizim kolsuza geçelim. Uf. Hadi. Tüh.